Herkese merhabalar. Ee, bu videomuzda sizlere exTReme on dört e, içerisine nasıl oyuncu yüzleri ekleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Kısaca ve hızlıca. Ee, bunun için bir programa ihtiyacımız olacak. Bu programın linkini e, videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, pes iki bin on dördün e, bir editör programı. Öncelikle bu programı indireceğiz ve kuracağız. Kurduktan sonra programımızı açıyoruz. Açtıktan sonra e, bu programla File menüsünden Open Option File dedikten sonra belgelerim klasörü içerisinde, Save klasörü içerisindeki edit nokta bin dosyasını tıklayıp aç diyoruz. Bu Extreme'in, exTReme on dördün edit dosyası. Açma işlemi tamamlandıktan sonra e, üstten Tools menüsünden Show Data Tables diyoruz ve açılan pencerede Table Players butonunu tıkladığımızda karşımızda exTReme on dört içerisindeki tüm oyuncuların, e, isimleri ve I D numaraları önümüze çıkmakta. E, burada oyuncu yüzü eklerken I D numarasına ihtiyacımız olacak. Şimdi örnek olsun diye ben Semih Şentürk'ün yüz dosyasını, e, klasör olarak buraya koydum. E, yama yapımcıları zaten az çok bunları bilecektir ama bilmeyenler için eğer bir yerden, e, diyelim ki exTReme on dörtte bir oyuncunun yüzü yok ya da var ama siz değiştirmek istiyorsunuz ve o oyuncunun yüzünü bir yerden buldunuz, yüz dosyasını. E, oyuncunun ismini yazdığı klasörü açtığınız zaman içerisinde bu şekilde dosyalar olacak. Şimdi biz buradan editör programında Semih Şentürk'ün adını bulacağız. Name butonunu tıklarsanız alfabetik sıraya göre zaten sıralanır. Buradan S harfini bulup burada Semih Şentürk'ü bulacağız ve onun I D numarasına bakacağız ve not edeceğiz. Evet, Semih Şentürk burada. I D numarası burada yazılı yüz dört, seksen altı ve kırk yedi diye. Buradaki numarayı yüz dört, seksen altı ve kırk yediyi Semih Şentürk'ün adının oraya yazıyorum. yüz dört, seksen altı, kırk yedi. Şimdi bu klasörü buradan kesiyorum. Daha sonra extreme dosyalarının olduğu yere gideceğim. Hızlı bir şekilde gitmek için arayüzün ikonuna sağ tıklayıp dosya konumunu aç derseniz otomatik olarak bulunduğu yere gidersiniz. Burada exTReme on dört klasörünü tıklayacağım ve pes iki bin on dört Windat klasörü içerisinde, Common klasörü içerisinde karakter sıfır, model, karakter, face, real.
Şimdi bu e, Real klasörün içerisinde zaten örnek bir tane yüz vardı. Buraya yapıştır dediğim zaman artık Semih Şentürk'ün oyuncu yüzü Extreme'e eklenmiş olacak. İşlem bu kadar. Daha sonra bu klasörü kapatabilirsiniz. Bu programı da kapatabilirsiniz. E, yüz ekleme işlemi aynen bu şekilde. Bu açtığımız programla ilgili küçük bir bilgi vereyim sizlere. Bu programla herhangi bir şey değiştirip kaydetmeyin. Ee, o edit dosyasını, yani Extreme'in kendi edit dosyasını mutlaka yedeğine alın. Bu editörle yapacağınız değişiklikler ve kaydet dediğiniz zaman Extreme'de e, sorun yaratabilir edit dosyasında. O yüzden bizim tavsiyemiz sadece oyuncunun I D numarasını bulmak için biraz önce anlattığım şekilde e, kullanmanız. Bu şekilde ekleyeceğiniz oyuncu yüzleri e, otomatik olarak zaten extreme on dört içerisinde görünecektir. Oyuncu yüzü ekleme işlemi bittikten sonra e, oyuna girip bir kontrol yapmamız gerekiyor. Bunu mutlaka yapın. Hemen düzenleme, e, düzenle menüsüne geliyorum. Buradan oyuncular bölümüne gelip oyuncuyu düzenle diyorum. E, daha sonra Semih Şentürk'ün yüzünü kontrol edeceğiz. Buradan Medical Park Antalya Spor'u e, seçiyorum. Ve burada Semih Şentürk'ün üzerine geliyorum. Ve e, eklediğim oyuncu yüzünün olmadığını görüyorum. Şimdi buradaki yüz default bir yüz diye e, öngörebiliriz. Yapmamız gereken şey bu. Eğer oyuncunun yüzü bu şekilde görünmemişse Semih Şentürk e, üzerine tıklıyorum. Buradan yüz bölümüne geliyorum. Ve buraya geldiğim zaman e, Gamepad'deki Y tuşuna, yani ara pası tuşuna artık öyle söyleyeyim, e, basıyorum ve varsayılanı döndürüyorum. Yine bir değişiklik olmadı. Bu sefer saç stili bölümüne geliyorum. Büyük ihtimalle saçı düzenleme yapılmıştır. Evet, buradan varsayılan dediğim zaman oyuncunun yüzü gelecektir. Bu şekilde artık e, Semih Şentürk'ün yüzü oyuna eklenmiş olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra da e, mutlaka çıkarken kaydet demeyi unutmayın. Buradan kaydet dedikten sonra e, artık edit dosyasının üzerine bu işlem yazılmış oldu. Ee, bu arada şunu, şu bilgiyi vereyim sizlere. extreme on dört içerisindeki e, oyuncu yüzlerine siz kendiniz buradan sakın düzenleme yapmaya çalışmayın. Çünkü bir oyuncunun e, yüzüyle ilgili düzenleme yapıp kaydettiğiniz zaman çeşitli hatalara denk gelebilirsiniz. Bu bilgiyi vereyim. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Tekrar bir sonraki videoda, bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.